Ülseratif kolit kalın bağırsağın inflamatuar bir hastalığıdır. Kronik, tekrarlayan bir enfeksiyondur. Bu hastalık kalın bağırsağın her bölgesini tutabildiği gibi kendi arasında bir de hafif, orta ve şiddetli diye üçe ayrılmakta olup bu tür hastanın mutlaka ve mutlaka bir doktor tarafından takip edilmesi gerekir ve hastalarımızda şöyle bir yanlış görüş vardır. Ülseratif kolit ömür boyu geçmez diye. Hayır. Ülseratif kolit hastalığı geçer, tekrarlayabilir. Bunun için hastanın düzenli kontrollere gelmesi, doktorun verdiği ilaçları kullanması gerekmektedir. Bir de hastalarımızda şöyle bir yanlış düşünce vardır bu konuda. Ömür boyu ilaç kullanmak zorunda mı kalacağım diye. Tüm hastalıkların birçoğunda ömür boyu ilaç kullanılır. Örnek, tansiyon hastası olan bir kişi ömür boyu tansiyon hapı kullanmak zorundadır. Onun için bu hastalıklarda ömür boyu ilaç kullanmak büyük bir defekt oluşturmayacaktır. Düzenli kullanması çok önemli olacaktır.